Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Giveaway adresini sitesinin kendi içerisinde bulunmuş olduğu iki tane airdrop'tan, etkinlikten bahsedeceğim. Birincisi G-Wallet ve Space ID'nin ortaklaşa yapmış olduğu bir etkinlik. Bu etkinlikte arkadaş davet ederekten kazanıyorsunuz. Mesela ilk 4'te girerseniz 25 USDT ve 5 Space ID gift card kazanıyorsunuz. Birinci etkinliğimiz bu. İkinci etkinliğimiz ise G-Wallet adresinin G-Wallet ve MetaShooter adresini G-Wallet'ta bulunan MetaShooter coin'inin yapmış olduğu bir etkinlik. Burada da yine arkadaş davet ederekten birinci olursanız 2000, ikinci olursanız 1000, üçüncü olursanız 366 M yani bu da yaklaşık olarak 10, 5 ve aşağısı olarak hesap edebilirsiniz. Ayrıyeten işte diğer airdrop etkinliklerde bulunmakta. Mesela bu etkinlikte de yine Space ID'nin ve Space ID ve Planet Heroes'un yaptığı bir etkinlik. Kazanırsanız yine G-Wallet adresinize. Bu da yine G-Wallet'ın içinde bulunan ORT Coin'in yapmış olduğu bir etkinlik. Bu etkinlik mesela bu da yeni çıkan bir airdrop. Buna da katılabilirsiniz. Farklı airdroplar da var. İkinci olarak buradan kazanmanın bonuslar bölümü var. Ben 18.000 biriktirdim burada. <clears throat> Mesela burada günlük olarak etkinliklere, görevleri yaparsanız size işte şey veriyor. G coin veriyor. G coin'leri biriktirip gönderdiğinizde mesela 50 bin biriktirdiğinizde 5 USDT, 500 bin biriktirdiğinizde 50 USDT coin kazanıyorsunuz. Bunu da G-Wallet adresinize atıyorsunuz.
Bunun açması da çok basit. C-Wallet adresinizle, Giveaway adresinizle C-Wallet adresinizin e-mail adresleri aynı olmalı. Bir nevi FaucetPay gibi düşünün. Buradan şeyden kazandığınız ödülleri, Giveaway'dan kazandığınız ödülleri otomatik olarak C-Wallet adresinize atıyor. Buradan da isterseniz şeye aktarabilirsiniz. Binance hesabınıza veya diğer hesaplarınıza aktarabilirsiniz. Ben buradan 10 dolarlık bir ödül kazanmıştım. 1.800 GN kazandım, çektim. Bir sonraki etkinlikte Giveaway'in yine arkadaş davet etkinliği vardı bir günlük. Ondan 0.20 USDT kazandım. İşte başka etkinliklerine oluyor. Onlardan kazandım. Hatta şöyle göstereyim ben size kazandıklarımı. Şuradaydı. Bakın kazandıklarım, mesela Matic kazanmışım. Gördüğünüz gibi işte farklı airdroplar, Ascenders VL kazanmışım. Ondan sonra XYZ kazanmışım. Bunlar yeni airdroplar. Bunların işte Solana verilmiş. Gördüğünüz gibi Giveaway'den 0.20 USDT, BNB. Bunlar mesela Mhunt kazanmışım 5000'lik. G adresime gördüğünüz gibi 1.800 yani 10 dolarlık bir GNS kazandım. Hem bu şekilde yeni airdroplar ve ödüller kazanabilirsiniz. Hem de bu bonus kısmından G-Coin'i biriktirerek kazanabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey var. <clears throat> Buradan kazanabilmeniz için, yani Giveaway adresinden bu ödülleri kazanabilmeniz için davet link üzerinden etkinliğe katılmanız ve kendi davet linkinizden arkadaş davet etmeniz lazım. Yani mesela bir tane arkadaş davet ettiniz.
Diyelim bir tane arkadaş davet ettiniz. Bir arkadaşınız geldi. Size şöyle ekstra bir tüyo da vereyim. Burada mesela kendiniz de hesap açaraktan bu etkinliklere katılabilirsiniz. Multi hesap açaraktan da etkinliklere katılabilirsiniz. Ya da arkadaş davet ederekten de mesela bir tane katılırsanız 5 ile 44 arasına giriyorsunuz. 30 tane davet ederseniz ilk 4'e mesela bakın. 30 tane arkadaş davet etmiş uygulama birinci sırada. 20, 19 tane davet etmiş, 8 tane davet etmiş ikinci sırada. Yani bunları davet ederekten de katılabilirsiniz. Arkadaş davet etmeden otomatik çekilişle de kazanırsınız burada. Yani kaçırmayın derim. Benim tavsiyem kazanmanız, yani çıkıp da öyle yok. İşte mesela burada da gördüğünüz gibi bunu katılırsanız işte ilk oyunda kazanırsanız 100 USDT'de hak sahibi oluyorsunuz. Yani kişi başı 10 USDT kazanabiliyorsunuz. Ya da işte Space ID'nin yapmış olduğu Planet Off'la yapmış olduğu bir etkinlik var. Bunu da yaparsanız mesela 200 tane veya haç ilk 200 kazanana 30 tane de Apple Test Vitals Spots, yani bir tane şey veriyor. Bunu zaten bitmek üzere bir saate kimin kazandığı belli olacak. Mesela Ort var. Bunlardan kazanabilirsiniz. Yani gidip de öyle yok 100 USDT yatır işte 3 gün sonra 5 gün sonra şu kadar kazan değil. Bunlara katılıyorsunuz. Arkadaş davet ediyorsunuz. Multi hesap açıyorsunuz. Katılıyorsunuz. Kazanıyorsunuz. Yani bu kadar basit. Yani kısa yoldan kazanmanın yolu. Ben linkimi paylaşacağım. Oradan katılıp kazanabilirsiniz. Herkese bol şans.